Maliye Bakanlığı eski denetim elemanlarından oluşan ve daha sonra kamu ve özel sektör kurumlarında yöneticilik görevi üstlenmiş 5 yeminli mali müşavir tarafından 1990 yılında kurulan Işık Yeminli Mali Müşavirlik ve Bağımsız Denetim Anonim Şirketi, Türkiye'nin önde gelen ilk 10 denetim şirketlerinden biri haline gelmiştir. Bkr Işık Yeminli Mali Müşavirlik Anonim Şirketi hakkında Mustafa Ekinci'den bilgi aldık.
Ben Mustafa Ekinci, 60 yaşındayım. Hayata Maliye Bakanlığı'nda denetim elemanı olarak başladım. 10 yıl çalıştım orada. Sonra Türk Hava Yolları'nda 4 yıl çalıştım. Üst seviye yöneticilik yaptım. Sonra da yine Maliye Bakanlığı'ndan meslektaşımız, arkadaşımız olan arkadaşlarımızla bu yeminli müşavirlik şirketini kurduk. Şirketimizin ismi, ünvanı Işık Yeminli Mali Müşavirlik. Biz 1990 yılında kuruldu. O zaman limited şirket olarak kurulduk. 2 sene, 3 sene sonra da anonim şirkete dönüştürdük.
Bkr Işık Yeminli Mali Müşavirlik yabancı ortaklıkla beraber Türkiye'de tanınmış büyük firmalara denetim hizmeti vermektedir.
Şu anda biz yabancı bir partnerimizle olmakla beraber biz yerli ağırlıklı çalışıyoruz. Eğer yabancı denetim şirketleri sayılmazsa Işık Yeminli Mali Müşavirlik Türkiye'nin şu anda en büyük 3. 4. 5. şirketi oluruz. Yani yıldan yıla değişir bunlar ama Türkiye'de tanınıyoruz. Uluslararasında da bizim raporumuz, kimliğimiz geçiyor. Ama yabancı denetim şirketleri Avrupa'da, Amerika'da kıdem kazanmış, çok büyümüş şirketler. Şimdi onlar Türkiye'deki işlerin de büyük kısmını onlar yapıyorlar. Biz onlarla rekabet edebiliyoruz. Zorlanıyoruz ama ayaktayız.
Mustafa Ekinci konuşmasında Türk vergi sistemi ile ilgili görüşlerini belirtti.
Türkiye'de vergi ağır. Çok ağır mı? Çok ağır değil aslında. Şimdi Avrupa, Amerikaları eğer dikkate alırsak çok ağır değil onlara göre. Ama ortada şöyle bir şey var. Vergi ödeyen ile ödemeyen arasında müthiş bir maliyet kar farkı ortaya çıkıyor. Eğer vergiyi ödüyorsan bir defa %20 daha az kazanıyorsun. Şu an kurumlar vergisi %20. Katma değer vergisi %18. İşçi stopajları var. Yani 3 ana konu, ana vergi vardır. Bu üç dalında da vergi kaybı çok fazla.
Mustafa Ekinci Türk ekonomisiyle ilgili olarak önemli açıklamalarda bulundu.
Şimdi ekonominin dengeli yürümesi için devletin Ekonomi politik karakterinin hayata geçmesi lazım. Yani devlet ekonomiyi idare ediyor olmalı. İdare etmek sadece vergi almak değildir. Vergi almak da önemli bir şeydir. Ama üretimi hangi sahalarda nasıl genişleteceksen, Türkiye'nin tarımı, sanayisi, ticareti nasıl oranlar, dengeler içerisinde gidecekse ona göre karar alacak mekanizmalar geliştirilmesi lazım. Yani ekonomi kayıt altına alıyorsan, yani devlet idare edebildiği bir ekonominin üzerinde oturuyorsa zaten vergi almak sorun olmaz. Ama şu anda devlet kayıt dışı ekonomiye karşı önemli bir başarı elde edemedi. Gittikçe artıyor gibi bir hal var. Eğer kontrol edilemiyorsa, kontrol altında olmayan bir ekonomide devletin vergi alması hayalden başka bir şey değildir.
Yeminli Mali Müşavir Mustafa Ekinci konuşmasının sonunda devletin vergi oranlarını düşürmesi gerektiğine dikkat çekti.
Önce devletin vergi oranlarını düşürmesi lazım. Öncelikli işin vergiyi yükselterek vergi tahsilatını artırmak şeklinde değil, vergiyi azaltarak yaygınlaştırılması lazım. Sektörlerin vergi ödeyebilir hale getirilmesi lazım. Yani ana kurumları özellikle devletin uzak durmayıp, onu bir potansiyel suçlu gibi görmeyip içine girmeyi denemeli.